Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün <laughs> rujumla birlikte videoya devam ediyoruz. <laughs> Harbiden ruj gibi oldu ya, şuna bak. Şurada bir ayarla uğraşıyordum da renge bak. Neyse, böyle devam etmeyelim biz. <laughs> Geçelim. Evet, başlığa e-sporcu yazsam da biz e-sporcu olarak kendimizi kabul ediyoruz. Şimdi bu videoda ben birazcık kendi kullandığım veyahut da öğrenmiş olduğum ya da önemli bulduğum birkaç taktiği anlatmak istiyorum. Aslında bu video birazcık görünmezlik büyüsüyle süper büyücü arasında bir video olacak. Çünkü birçok bahsetmek istediğim bununla alakalı. Şimdi öncelikle görünmezlik büyüsünün alanının geçmesi bir büyücülerin iki sefer vuruş yapmasına bağlı diyebilirim. İki sefer vurdukları an bir yenisini atmanız gerekiyor. Hemen bir örnek göstereyim. Bir de bu örneği gösterirken de şunu da söylemek istiyorum. Dikkat edecek olursanız görünmezlik büyüsünü goblinler öldükten sonra atıyorum ben. Çünkü goblinlerin o gittiği doğrultudaki bombaları bir açması gerekiyor. O sürede de boşu boşuna görünmezliğin süresinin geçmiş olmasına gerek yok. Boşu boşuna bir tane vuruştan zarara girmenize gerek yok. Süper büyücüler sonrasında çıkınca zaten işi götürüyorlar. Şimdi göstereyim ben bunu size. Bir dikkat etmeniz gereken şey de şu. Onu da söyleyeyim hemen şimdi. Görünmezlik kulesi bu şekilde belediye binasını kapsıyorsa eğer, direkt olarak belediye binasını buz atmadan, yani görünmezlik kulesine buz atmadan belediye binasını iki vuruşta indirebilirsiniz. Ama 4 büyücü olması lazım. 4 büyücü iki sefer vurduğu an belediye binasına düşürüyorlar buz atmadan. Onu yapmanız için de belediye binasının etrafında herhangi bir şeye büyücüler sektirtmemesi lazım. Çünkü belediye binasına inecek herhangi bir hasar görünmezlik kulesinin düşmesine sebep olacak. Şimdi ne demiştik? İki seferde bir görünmezlik büyüsü atmanız lazım. Zeppelin'i indirdik, açtık. Ondan sonra goblinlerin ölmesini bekledim. Az önce söylediğim gibi. Burada bakın X'ini kapattım. Büyücüler belediye binasına vurur diye düşünmüştüm ben ama tekli cehenneme gittiler. Tekli cehenneme gidince görünmezlik kulesinin yanındaki patlatıcı da hasar gördü bakın. O hasar görünce görünmezlik kulesi otomatikmen düşürdü. Sonra belediye görünmez oldu. Bak ikinci vuruşu tam olarak yapamadılar görünmezlik düştüğü için. Sonra diğerini attım bak. X'ine bir tane vurdular. O ikinci görünmezliği attığım zaman. Sonra gittiler Tesla'ya vurdular. Görünmezliğin süresi geçti bakın. İki vuruş attıktan sonra görünmezlik büyüsünü atabilirsiniz. Burada bunu söylemek istemiştim. Belediye binası da açıkta kaldığı için iki vuruşta da bakın yine onu indirdiler. İki vuruşta yine görünmezliğin süresi bitti. Tabi görünmezlik atmadım çünkü zehire gideceklerini biliyordum. Bu bir. Şimdi az önceki saldırıda gösterdiğim gibi görünmezlik kulesi düştüğü için belediye binası görünmez oldu. Ama o görünmez olmadan direkt olarak belediye binasına vurdurtursanız ne olur? Şimdi izliyoruz. Balonu attım. Burada Zeppelin'i gönderdim. Bakın şimdi.
İndirdik. Tamam. Burada yukarıdaki iksir deposuna vurdurtuyorum. Çünkü iksir deposu belediye binasına bir boşluk yakında olmadığı için belediye sektirmeyecek. Görünmezlik kulesinin aktif olması için hiçbir sebep olmayacak. Şimdi onu aldıktan sonra ikinci vuruşu yapacaklar. Bakın görünmezlik atmadım. İkinci vuruşu yaptıktan sonra görünmezlik atacağım. Ve herhangi bir buz büyüsü kullanmanıza gerek olmadan belediye binası iki vuruşta düşecek. Bu önemli bir şey. Çünkü bir tane büyüden kar etmenizi sağlıyor. Bakın ne kadar görünmezlik kulesi düşse de indiriyor. Görünmezliği de başka atmaya gerek duymadım. Belediye binası düştü. Oradaki temizliği yaptık. Bu olayın önemli bir şey olduğunu düşündüğüm için bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın Zeppelin'i indirdim. Şimdi XY ile belediye binasının arasında bir birimlik boşluk var. Eğer XY'ne vurursa bu büyücüler ondan sektirip belediye binasına vuracaklar. Belediye binasına vurunca görünmezlik kulesi düşecek. Bunu istemediğim için iksir deposunu da XY'ne de görünmezlik atıp bakın goblinler öldükten sonra öfkeleyip iki vuruşta yine belediye binasını düşürüyorsunuz bu şekilde. Bu bence çok önemli bir özellik. O yüzden göstermek istedim. Bir tane daha göstermek istiyorum çünkü bu da önemli. Şimdi bakın buraya Zeppelin'i atıyorum ben. Tazıyı gönderdikten sonra Zeppelin'i indirdim. Sonra goblinlerin çıkmasını bekledim bombalar için. Şimdi ben burada görünmezlik kulesini kapatmazsam eğer direkt olarak görünmezliğe vururlar. Görünmezlik önce düşeceği için belediye binasını alamayız. Onun için bakın ben burada ilk önce X-Y'ine vurdurttum. X-Y ile belediye binası arasında iki boşluk var. O yüzden belediyeye sektirmeyecek. Sonra belediye binasına geçeceğimizde ben garanti olması için bakın hem görünmezlik kulesini kapattım görünmezlik büyüsüyle büyücüler ona direkt kilitlenmesin. Hem de ne olur ne olmaz burada risk almamak için bir tane buz kullanıp direkt olarak belediye binasını indirttim. Yani burada görünmezlik kulesini ben eğer kapatmasaydım büyük, büyük ihtimalle alamayacaktık belediyeyi. Sonrasında da ikişer vuruş sonrasında, ikişer vuruş sonrasında görünmezlik atmaya devam ediyoruz. Bu da göstermek istediğim bir diğeriydi. Bir de hata yaptığım var bir tane, onu göstereyim. Şimdi ben bunları anlatıyorum ama her zaman da uygulayabildiğimi söyleyemem. O yüzden yaptığım hatayı da göstereyim. Zaten hataları yapa yapa öğreniyorsunuz. Mesela burada birazcık şanssızdım. Onda da bir yalan yok şimdi. X-Y'ini kapattım çünkü X-Y'ine vurursam görünmezlik düşecekti. Ama şanssızım dedim ya, burada iskelet çıktığı için <laughs> iskeletten belediye binasına sektirdiler. Haliyle görünmezlik kulesinin orada bir şeylerden haberi oldu. Sonra ben bir görünmezlik daha atınca burada şu bir tane küçük bir tane büyük bombayı gördüğünüz zaman büyücülerin yanında <laughs> o saldırıdan maksimum yüzdeyi koparmaya çalışın. Bu şekilde mesela hata yaptık burada. Ama ben fark etmedim yani o iskeletin sektirttirip belediye açacağını. Böyle ufak şeyler de başımıza gelebiliyor. Yine kendimce önemli bulduğum bir şey göstermek istiyorum. Şimdi büyücülerle bu küçük binaları genelde temizlettirmemeye çalışırız. Şöyle ki temizlettirmemeye çalışırız. Onları kapatarak önce canı yüksek binaları açıkta bırakmanız lazım. Çünkü yüksek binalara direkt vurduklarında daha fazla sektirme şansları var. Mesela İnşaatçı kulübelerine bir vuruş yaptırdınız diyelim. İnşaatçı kulübesi hemen düşüyor ama diğer sektirdiği binaya verdiği hasar daha az oluyor. Bunu şöyle göstereyim. Şimdi bakın ilerletiyorum birazcık. Şöyle kapattım. Bakın inşaatçı kulübelerini kapattım. X'e vurdurttum. Sonra gelecekler. Önce bir oradaki temizliği yapsınlar. Anti uçağı vuruyorlar mesela bakın burada. Bir tane anti uçağı vurdular. İnşaatçı kulübesi düştü. Görüyorsunuz aradaki bir birim mesafe olduğu için inşaatçı kulübesi düştü. Ama bunu inşaatçı kulübesine vurdurtsaydınız büyücüleri o zaman mesela anti uçağı düşüremezdi. Bu da bence çok önemli bir özelliklerden bir tanesi. Burada yine görünmezliği kullanıp inşaatçı kulübesini kapatmaya çalıştım. Çünkü direkt X'e vurduklarında onu da indireceklerdi. Bakın X'e vurdu. Bir tane canı kaldı. Diğerleri tabii onu görünce direkt indirdiler ama demek istediğim canı yüksek olan binalara vurursanız eğer hem veriminiz artar hem de başka bir şey yok. <laughs> Veriminiz artar. Bu. Bu saldırıda bunun biraz daha belirgin bir örneğini göstereceğim. Bakın Zeppelin düştü. Sonra açtık. Goblinler öldü. Attım görünmezliği. 1, 2 vuruş yapmak üzereydiler. Birazcık acele etmişim. Cehennem kulesini kapatmışım. Panik haliyle bomba falan çıkınca tabii. Bakın canı yüksek olan binaları açıkta bırakıyoruz. Şimdi altın deposunu aldıktan sonra öfke kulesini kapattım. Çünkü öfke kulesine vururlarsa iksir deposuna sektirdikleri hasarla iksir deposu düşmeyecek. Sonra bir de iksir deposuna zaman kaybedecekler vurmak için. Bunun için önce iksir deposunu aldırtıyoruz. Zaten ona vurdukları için öfke kulesi de düşecek otomatikmen ve ekstra olarak iksir deposundan şunlara da hasar gidecek. Şimdi bakın görüyorsunuz. Hem öfke kulesi düştü hem diğerlerinin canı fazla gitti. Sonra da kaya sıçara gittiler. Kaya sıçarın canı fazla olduğu için ondan da yine birkaç sektirme hasarıyla güzel bir temizlik. Şöyle bir tane daha göstereyim. Zeppelin yine ilerliyor. Bakın burada indirdim. İksir deposunu açıkta bırakıyorum. İnşaatçı kulübesini kapatıyorum. İksir deposuna vurduktan sonra zaten büyücünün neredeyse kalan canına bakın. Sonrasında inşaatçı kulübesini yine kapatıyorum. Ve iki vuruş attıktan sonra görünmezlik attığımı da yine dikkat edin. Bakın belediye binasının canı çok fazla olduğu için hem inşaatçı kulübesi düşüyor, hem arkadaki zehir kulesi düşüyor, hem bu X'e nasıl zarar görmüş onu anlamadım ama o da bir yerden zarar <laughs> görmüş. Görüyorsunuz bu şekilde canı yüksek olan binaları hedef almaya çalışırsanız çok lehinize olacaktır. Bu saldırıda birazcık daha farklı bir şey göstermek istiyorum. Yine az önceki bahsettiğim canı yüksek binaya vurdurtmayla alakalı elbette bir şey var. Hatta şu ana kadar öğrendiğim şeylerle ilgili bütün hepsini toparlayacak olursak diyeyim bir öğretmen gibi.
Şimdi hem görünmezlik kulesi var, hem iksir deposu var, canı fazla binalar var. Hem de şimdiye kadar goblinlerin ölmesini bekliyorduk ya. Burada iksir depoları olduğu için görünmezliği erken açacağım. Bunun sebebini birazdan açıklayacağım. Şimdi fazla götürtmemem lazım Zeppelin'i. Götürtürürsem eğer belediye binası düştüğünde şurada zehri X'e almamızı engeller. Bunun başlıca sebeplerinden birisi. Görünmezliği erken atmamızın sebebi de bakın goblinler şu an büyücüler daha çıkmadan hemen direkt olarak belediye binasına gidiyorlar. Eğer ben bu görünmezliği atmazsam belediye binasına o goblinler gitmeyecek. Burada kalacaklar. Sonrasında bu depolar temizlendiğinde goblinler veya büyücüler oraya doğru hareket ettiğinde bomba çıkarsa geçmiş olsun. Az önce bahsettiğim en yüksek yüzdeyi almaya çalışmalısınız. Şimdi bakın şurada bir tane buz attım bu sefer. Çünkü orada bir şeye vurdular yine arada, okçuya mı ne bir şeye vurdular. Düşüreceğini anladım. Görünmezlik kulesine bir tane buz attım. Sonrasında da zaten düşüyor. İki vuruştan sonra yine görünmezlik atıyoruz. Yine bu da <laughs> verdiğim bilgilerden bir tanesi. Şimdi görünmezlik büyüsünü mesela öyle durumlarda erken atmadık diyelim. Ne olur? Onu göstermek istiyorum mücadelede. Bu tabi istisna durum. Her zaman böyle yapmak zorunda değilsiniz ama ben bundan çok fazla <laughs> zarar gördüm bu olaydan. Şimdi göstereceğim bakın. Bu balon attım buradan bir tane. Şimdi Zeppelin'i şu depoya doğru yanaşırken şurada açacağım belediyeye fazla yaklaşmadan. Tamam, burada açtım. Sonra görünmezlik atıyoruz, tamam mı? Burada tam olarak istediğim olmadı ama bir dakika. Burada tam olarak istediğim olmadı. Şimdi burada depo var bakın görüyorsunuz. Ben depoyu kapatmayacağım. Şöyle Zeppelin'i yolladım, tamam mı? Şurada indirdim diyelim. Goblinler depoları alıyor, tamam. Görünmezliği attım. Bir tane öfke attım. Sonrasında ne oldu? Büyücüler çıktı. Geçmiş olsun. Hiçbir şey yapamıyorsunuz bu şekilde. Onun için bazı durumlarda böyle boşluk varsa belediyeye doğru gidecek yerde ve goblinleri oradan geçmesi gerekiyorsa geçittirin, yani görünmezliği erken atarak şu şekilde. Bu da böyle bir verebileceğim bir ipucuydu. Şimdi görünmezlik büyüsünden sıkılanlar için elimizde hız büyüsüyle alakalı da bir ipucu var. <laughs> Onu da söyleyeyim. Zeppelin'i göndereceğiniz yerde güdümlü çıkma şüphesi varsa eğer bu şekilde tazlı balon attıktan sonra hız büyüsünü kullanın, tamam mı? Oradaki binaları temizleyin. Ben mesela şurada güdümlü olduğunu düşünüyorum veya şu X'in orada. Zeppelin'i de buraya göndermek istiyorum. Hız büyüsünü kullandım bakın. Balonları görüyor musunuz? Arkada bir tane güdümlüyü çıkardı. Sonrasında bir tane çıksa da zaten o Zeppelin'i durduramıyor. Çünkü iki tane güdümlü çıkması gerekiyor Zeppelin'in durması için. Bir tane patlatıcıya buz attım. Zeppelin buraya girdi. Tamam. Goblinler de bombaları aktif etti. Burada Canı yine yüksek olan binaları açıkta bırakmaya çalışıyorum. Şu şekilde. Bakın ikinci vuruşu yaptığı büyücüler hemen attım. Görünmezliği inşaatçı kulübesini kapattım. Anti uçağa vurdurttum ki anti uçağa vurdukları zaman bakın buradaki cehennem kulesi düştü. Öfke kulesi düştü. Vesaire vesaire. Sektirerekten her yeri düşürüyorlar işte bundan sonra. Böyle. Hız büyüsü bu durumlarda bazen çok işime yarıyor. Şimdi elimizde yine şöyle bir düzen var. Kutu düzen ve süper büyücüyü buraya indirdiğinizde müthiş bir değer elde ediyorsunuz bu tarafa. XY'yi, tekli cehennem, anti uçak, belediye binası, bunların neredeyse hepsini alabiliyorsunuz. Onun için bir tane hız büyüsünden feda etseniz ne olacak yani burada, değil mi? Onun için ve bu hava savunmasının da burada olmasının sebebi belli yani. Ben buraya güdümlü koydum diyor adam. Gelme buraya zeplin atma diyor adam. Ama tabii onun için elimizde hız büyüsü gibi çare var. Balonları bu şekilde gönderiyorum. Balonları oradan geçecek şekilde hız büyüsüyle bakın hızlandırıyorum ve bir tane daha çıksan iyiydi ama neyse. Bir tane çıkmış. Sonuç olarak Zeppelin yine istediğimiz yere ulaştı ve bakın burada yine iksir deposunu kapatıyorum. Çünkü goblinler iksir deposuna gidiyor ve şuradaki boşluklardan geçemeyecekler. Eğer goblinler iksir deposuna gittikten sonra oradaki boşlukta bomba çıkarsa çok yazık olur bu saldırıya ki bakın küçük bomba koymuş adam oraya. Büyüğünü koymamış olsa da bir de direkt olarak belediye binasını almaya çalıştığım için belediye binası da tekte iniyor bakın. Buz atmadan ve sonrası zaten müthiş bir temizlik. Klan kalesi de gelmiş üstüne. Yani bu düzenden ben 3 almayayım da kim alsın, değil mi? Süper okçuyla neredeyse alınamayan değer aldık orada. Şimdi de diyelim ki belediye binasına tazı balon yapmak istiyorsunuz. Benim balonlarım şu belediyeden çıkamıyor diyebilirsiniz. Bazen benimle çıkamıyor, doğrudur. Ama çıkarabilmek için şunları yapmanız lazım. Şimdi bakın tazı bir kere belediyeden geçti. Eyvallah, sıkıntı yok onda zaten de. Balonlar geliyor. Ben burada bir tane buzu hem belediye binasına açılacak diye hem de şu karşıdaki X'yi şampiyona vuruyor diye onları dondurdum. Tekli cehenneme buz atmadım çünkü herhangi bir şeye vurmuyor. Belediye binasına balonlar giderken balonlar tam böyle belediye binasını artık düşürecek düzeye gelmeye yakın. Yani balonların belediye binasını düşüreceğine emin olmanıza kadar buz büyüsü atmaya devam edin. Koruyucuyu asla basmayın. Bakın balonlar tam olarak burada artık belediye alacak. Buz atmama gerek yok. Koruyucunun yeteneğine bassam yeterli. Hız büyüsünü de tam belediye binasını şöyle hem kapsayacak hem de balonları hızlıca oradan çıkartacak şekilde atmanız lazım. Şurada yapacak olduğum gibi bakın. Koruyucuyu, hız büyüsünü hem belediye binasına birazcık şöyle içinden geçecek şekilde hem de hızlıca oradan uzaklaşacak şekilde yolladım. Balonlar hiçbir hasar, etkilenme görmeden oradan çıktılar. Gerisinde de zaten hızlı buzlu derken 3 yıldız buradan çıktı. Belediye binasından bu şekilde tazı balonu çıkarmanız lazım. Burada da yine bir belediye binasına tazı balon vakası var elimizde. Hero'ların belediyeyi alamayacağı belli yani. Kraliçe aşağıdan geliyor. Yukarıda hero'lar birazcık zorlayacak bizim hero'ları.
Savunmalar vesaire var. Tazı balona demek ki buradan başlamamız gerekiyor. Bu şekilde başladık. Rakibin kralını, şampiyonunu aldık. Tazı balona üst taraftan başlıyorum. Burada monolite ve zehir kulesine bir tane buz atmışım. Kraliçe ölmesin diyerekten. Şimdi belediye binası orada açıldı. Bir tane buzu hemen yolladım. Sonra bakın burada belediye sizce buz atmaya gerek var mı? Yok. Şampiyon vuruyor. Kral gelmiş, o vuracak. Balonları vuruyor. Koruyucu oraya odaklanmış. Belediyeden artık çıkacağız. Buz harcamaya gerek yok. Ve hızlıca çıkmanız için belediye binasının oradaki orayı kapsayacak şekilde bakın. Her zaman bu şekilde hız büyüsü birazcık belediyenin o yarısından aşağısını kapsayacak. Sonrasında da birazcık dışa doğru olacak ve balonlar hızlı bir şekilde oradan uzaklaşacak. Bu kadar basit. <laughs> Bu kadar basit yapması izlerken yapması gerçekten anlatması basit ama yaparken tabii birçok şeye odaklandığınız için bu kadar basit olmayabilir. Sadece hızı bu şekilde kullanmanız lazım. Az önceki hızda da dikkat ettiyseniz yine neredeyse aynı çemberi kapsıyor. Bu şekilde kurtulabilirsiniz diyelim. Ve son olarak bahsetmek istediğim şeylerden bir tanesi de bu oyundaki en önemli hero'lardan bir tanesi, hatta en önemlisi de denebilir, koruyucudur. Koruyucuyu nerede basmanız lazım eğer bu orduyu kullanıyorsanız? Sadece bu ordu için de geçerli değil bu arada. Herhangi ordu için de geçerlidir bu. Bu söyleyecek olduğum şey. Şimdi tazı balonuna başladım bakın. Koruyucuyu burada niye basmıyoruz mesela? Gerek var mı? Gerek yok. Balonlara çoklu alan hasarı yemiyoruz veyahut da birçok birliğe çoklu alan hasarı yemiyoruz. Şimdi burada yiyeceğimiz için Cehennem Kulesi'nden o hasarı bakın bir tane buz attım. İlk seviyede şampiyona vurduğu için bir tane buzla o yediğimiz hasarı ne denir? Kendimizden uzaklaştırdık diyebilirim. Ordudan uzaklaştırdık. Ama birazcık ilerlediğimizde her yere buz atmam gerekecek. Bakın her yere buz atmam gerekecek. Onun için burada koruyucunun yeteneğini basacağım. Hem ordu dağılıyor hem yani dağıldığı için birçok alana buz atmamız gerekiyor. Onun için burada mesela koruyucunun yeteneğini bastım. Hız büyüsünü de kullanmışız falan filan. Sonrasında koruyucunun yeteneği bitmek üzereyken bakın burada arkadaki X'yi benim şampiyona vuruyordu. Bir tane görünmezliği onu attım. Bu cehennem kulesine buz atmadım. Çok alan hasarı veriyor. Niye buz atmadın? Demin bize onu söyledin. Niye kendin atmıyorsun derseniz kazıcı bunu donduruyor. Buz niyetine geçiyor. Buz harcamaya gerek yok. O yüzden arkadaki cehennem kulesi hasar vereceği için ona buz attım. Bu şekilde mantıklı bir hareket yaptığımı söyleyebilirim. Öyle. Sonra yine buz atmışım falan filan. Buradan 3 yıldızı bu şekilde almıştım. Şimdi yine tazı balonla başlayacağım. Bu arada tazı balonla alakalı da bir tane video atmıştım. Kanalın ana sayfasında var. Nasıl attığımı, nasıl dağıttığımı falan. Yeni gelen izlemek isteyenler varsa gidip bakabilirler. Yeni gelenler varsa bir de abone de olabilirler yani. Kendilerine kalmış. <laughs> Tavsiye ederim. Bir de videoyu beğenebilirsiniz. Teşekkürler. Şimdi tazı balonla başlayacağız bakın buradan. Tazıyı attım. Balonları serpiştiriyoruz. Bir yandan da kelle avcısı atmışım orada. Onlara da dikkat etmek lazım böyle hero'ların olduğu yerlerde.
Tazıyı balona attım. Şu an mesela Cehennem Kulesi'ne birazcık acele bir buz atmış olabilirim. Birazcık hızlı olmuş sanki o. Bekleyebilirmiş ama kullandım. Şimdi bir tane daha buz atacağım oraya. Çünkü bize gerçekten böyle hasar verecek olan nokta neresi? Şurası yani. Özellikle de çoklu cehennem kuleleri oluyor bu genelde. Tazı balon konusunda özellikle. Sonrasında bakın burada ordu birleşmiş. Şuradan bir şeyler geliyor. Şuradan bir şeyler geliyor ve köyün merkezine ilerleyeceğiz. Her tarafa buz atmamız gerekecek yine ileri tarafta. Onun için koruyucunun yine basma zamanı gelmiş. Bu şekilde koruyucunun yeteneğini basıyorsunuz yani. Bu kadar basit. Şampiyonu koruyamamışım ama geri kalan birçok şeyi koruduk orada. Koruyucuyu genelde bu zamanlamayla basıyoruz. Burada da yine mesela tazı balona başladım buradan. Alt taraftan başladım. Koruyucuyu vesaire yolladık. Şimdi ilerliyoruz. Burada kaya saçar balonlara kilitlendi mi kilitlenmedi. Buz atmaya gerek var mı? Yok. Bence yok. O yüzden burada mesela çoklu cehennem hasar vermeye başlayacak artık. Bir tane buzla onu telafi edebiliriz. Sonra balonlar biraz ilerlemeye başladığında üstten ilerliyorlar. Şurada hız büyüsü atmışım. Balonlar buradan da merkeze gidecek. Dağılacaklar. Her tarafa yine az önce dediğim gibi buz atma ihtiyacı doğacak. O yüzden koruyucunun yeteneğini yine mantıklı bir zamanda basıp yukarıdan da aşağıdan da desteğe ilerlemeye devam ediyoruz. Koruyucunun yeteneğinin bitmesini hissettiğim anda da yine buz atmaya devam ederek o diğer savunmalardan korunmaya çalışıyoruz. Burada da mesela çoklu cehenneme buz atıyorum sürekli. Bu şekilde 3 yıldız alınıyor. Galiba anlatmak istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> 12A sınıfından. Evet, bu video buraya kadardı. Bu şekilde aklıma gelen şeyler olursa yine bir videoda toparlayıp anlatmaya çalışırım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle. <laughs> Ne diyeceğim bilemedim. Bay bay.